Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Böyle baş. Videomuza ilk önce like.
Aferin kızıma.
Yoksa devamı gelmez.
Arkadaşlar bizim...
Ama devamı da büyükleri biliyor musun?
Evet.
Öyle olsun. Yok. Beğenin. Beğenin devamı gelir.
Evet.
Beğenmezseniz devamı gelmez.
Evet. Aferin sana prenses, sen bu işi biliyorsun. Arkadaşlar bugün şöyle bir video çekeceğiz.
Açmayı deneyebilir miyim?
Pelincik çok güzel acı biber yiyor.
Aha. Ama küçüklerinden.
Bir konserve burada açtık, görüyorsunuz arkadaşlar.
<laughs>
Evet, bakalım Pelin ne kadar yiyebilecek.
Ay, pipet getirsene suyunu.
Döktü. Öyle olmaz, öyle yenmez bu bebişim.
Yemeyeceğim. Suyunu içeceğim. Aha kumbara. <laughs>
<laughs> Evet. Hadi bakalım Pelin.
Ay ellerim acı biberli.
Evet, hadi.
<laughs> İlk önce kokusu. İlk önce sen.
Yiyebilecek misin?
Ama tek.
Tamam, hangisini yememi istersin?
Ben seçiyorum.
Dur, çatala batırabilirsin.
Şunu.
Bu büyüğü mü?
Şu.
Bu mu?
Hı hı.
Pelin sen de en büyüğü seçiyorsun ha.
Sen cezasın diye.
Cezalı mıyım? Ne yaptım ki cezalıyım ben?
Bilmiyorum.
Bak arkadaşlar görüyor musunuz? Kocaman seçti bana bir tane.
Ben kendime böyle elime.
Pelin, yiyorum.
Bir, üç. Şunun şurasını çıkartabilir misin? Ya da çıkartma ben. Bunu yemeyeceğim. Ay yoğurdum şöyle bir hazırlayayım.
Bayağı acı. Hem de
Baba küçük bulsana bana.
bayağı acı arkadaşlar. Pelişim, nasıl yiyeceksin sen bunu?
Elimle. Seç küçük bir tane.
Elinle yeme ama. Hah, küçücük bak.
Ben elime dokundum bile.
Tamam.
Dur arkadaşlara göstereyim.
Göster.
<laughs> Bakın minnacık. Bak.
Tam kameraya oynama. Tamam. At bakayım bir tane.
Yoğurdu.
Yoğurt hazırladım. <coughs>
Bir. 6'ya kadar sayalım. Şuradan da kalkıyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Hadi ye ama. Ne oldu? Gene mi? Tamam al.
Gözlerim yaşardı.
Ne oldu, çok mu acı Pelin?
Durun.
Aynaya mı baktın? Gel.
Yüzüme baksana.
<laughs> Gel.
<laughs>
Kameradan çıkma ama.
Aynaya bakmak için.
Tamam olsun, otur. Devam edelim mi?
Sıra sende.
Sıra bende.
Ama büyüklerinden seç. Ne olur.
Sen seç. Al çatalı batır.
Ben çatalımdan olmaz.
Tamam, al benim çatalım o zaman.
Tam ben kendi çatalımla yiyeceğim.
Kendi çatalımla yiyeceğim. Tamam.
Pis.
Pelin en büyüklerini seçme.
Dur bak. Batırayım. Şöyle biraz biraz. Suyuna batırayım. Al size.
Pelin.
Efendim.
Bana bunu nasıl yedireceğim Pelin?
Tek de istiyorum hanımefendi.
Tekte. Hanımefendi kim be?
Ay beyefendi.
Hanımefendi kim be?
Ay.
Evet arkadaşlar.
3'e kadar sayıyorum. 1, 2, 3. 3. <laughs> Ben şimdi, tamam mı? <laughs> Allah.
Dur ben yapayım, dur.
Baba şunu istiyorum ama evet ama şeyini çıkart.
Bu mu? Bir şey olmaz, orayı da ye.
Hayır ben orasını istemiyorum.
Tamam, çıkarttım.
Çıkart.
Tamam.
Fıçkırdı. <laughs>
Fıçkırdı. Al. Yine küçük bir tane. At bakayım.
Tekte mi? 3'te mi?
Tekte. Ya sen tekte atarsın biliyorum. Sen çok acı biber yiyorsun.
Arkadaşlar bakın. Yakından göstereyim mi?
Yok gerek yok, demin gördüler.
1, 2, 3.
Acı, yoğurt da mı istemiyorsun? <laughs> Nasıl yandın mı? <laughs> Gitme gitme, kameradan çıkma. Prensesim aman dur düşme.
Bir tane daha.
<laughs>
Yağladım.
Şimdi sıra bende mi?
Aha. Ben seçebilir miyim?
Her zaman
Ha, ben seçeceğim.
her zaman sen seçiyorsun zaten. Hep zehir gibi biberleri bana. Eyvah o ne Pelin.
<laughs> Arkadaşlar göster.
Pelin. Arkadaşlar Pelin kafam kadar biber seçti.
O gözün kadar. Ya da burnun kadar.
Bu ne be?
Hayır ya da gözün kadar.
Yalnız fena acı arkadaşlar bunlar.
3'e kadar sayıyorum. 1, 2, 3. 3. <laughs> <laughs> Kim daha çok yanarsa o kaybediyor, tamam mı?
Hı hı.
Baba yoğurdumu hazırla.
Ah.
Yanarsın diyor.
Yalnız acı biberden sonra yoğurt bile çok lezzetli geliyor. Aha, iki tane birden mi yiyeceksin?
Ya bu nasıl bir şey ya? Şuna bakın ya.
At ağzına ye. Evet.
Yoğurdum hazır. Akan yerlere alın. 3'e kadar say.
1, 2, 3. Kort, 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 kort. Pelin nasıl yiyorsun ya? Kort, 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 kort.
Ben biraz bekliyorum değil mi acı biberi?
Evet.
Bir tane daha.
Sen mi ben mi?
Evet, şundan bir tane daha.
Yoğurt mu? Pardon bebişim.
Yoğurttan ben 2 tane yiyorum o yüzden.
Ha, ben bilememişim.
Çok acı olduğu için.
Tamam.
Hala yanıyor.
Verir mi daha?
Şuna bak.
Sapı.
Hayır. Yemeyeceğim. Onu ben seçebilir miyim?
Hep sen seçiyorsun zaten. Bir tane ben seçebilir miyim kendime?
Hayır. Ben ilk önce seçeyim sonra. Yandınız. Arkadaşlarım da. Arkadaşlar da yesin bugün.
Evet, siz de yiyin arkadaşlar. Ha? Siz de yiyin.
Biz de izleyelim, beğenelim.
Biz de izleyelim, biz de beğenelim. Say.
Kalp atın.
3'e kadar say.
1, 2, 3, 3, 3, 3. <laughs> Bana bakamıyorum. Yani benim ağzım hala yanıyor. <laughs>
Pelin hep en acıları bana seçiyor.
Ama sonra da sen, tamam mı?
Hı hı.
Ama sen bana seçeceksin sonra.
Ben mi seçeyim şimdi?
Evet ama büyük seçme ne olur. Büyük seçme.
Küçücük ha.
Yoğurdum hazır durma. Yoğurdum hazır dursun. 5 dakika.
Yoğurdun hazır bak. 3'e kadar sayıyorum.
Tamam.
Tamam mı? 3.
Birden başla, sonra 2'den başla, sonra 3'ten başla.
Hadi 3'e kadar sayıyorum. 3. Tamam hadi 1, 2, 3.
Bu son olsun mu, daha yiyelim mi?
Daha yiyelim. Bence video çok olsun. Çünkü hep az video çekiyorum.
Tamam. Son bir tane çekeceğiz, tamam mı?
Tamam.
Son bir tane yiyeceğiz.
Ha, bir tane daha.
Ha, bir tane daha yoğurt. Sen iki tane yiyordun, pardon bebişim.
Tamam, şimdi sen seçebilirsin.
Şimdi sen seç hadi bakayım bana. Ben mi seçeyim, sen mi seçeyim? Hı hı. Hala yanıyorum bu arada arkadaşlar.
Ben de yanıyorum valla. <gasps> İki tane. Dur, iki tane. Ne oldu? Bakın arkadaşlar, iki tane seçtik. <laughs> Üç tane seçseydim keşke ya.
Pelin, sen beni öldürmek mi istiyorsun?
<laughs> Bu kışkırtma <laughs> gibi değil mi?
Say. Sen beni kışkırtıyorsun Pelin.
Su biliyorsun kadar kışkırtma yaptım.
Evet.
1, 2, 3.
3'e kadar say hadi.
İkisini tekrar bulmalıydır ama hepsini aslında değildir. Bir tanesini sonra öbürünü.
Bu son Pelin hadi.
Bu sefer sen bana seç. İstediğin gibi seçebilirsin. Tamam mı?
Orta boy bir tane seçtim, al.
Hayır hayır. Başka bir tane seç.
Tamam işte, tamam bunu seçebilirim.
Küçük istemiyorum ben.
Tamam, küçük de değil büyük de değil, al.
Hayır, büyük istiyorum.
Tamam, kendin seç o zaman, ben seçmiyorum. Hadi seç, büyük final olsun.
Final. Büyük final. Hangi büyüğü seçeyim? Söyle bana.
Sen bilirsin.
Şu büyüğü mü?
Şunu seç, şu kocaman dallı olan var ya. Onu ye. Bırak çatalı, onu ye.
Ya ama ben büyük seçmek. Olur mu?
Olur. Yani gözlerimden ateş çıkıyor arkadaşlar.
Okay. <laughs>
Hadi.
Sonra da bir de bunu yiyeceğim, olur mu?
Çok yeme ama yeter.
Al. Hayır, bir tane daha sonra tamam.
Tamam hadi. Sen bir tane fazla yiyebilirsin hadi.
Hadi 3'e kadar say.
1, 2, 3. Korkma. Hadi hadi.
Kameraya geçmedim pardon. Hadi say.
1, 2, 3.
Yemeye korkuyorum.
Çiğne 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 çiğne, hadi yoğurt geliyor.
Ay hiç acı değilmiş.
Ya bir git.
Aa, saplana olan seçmeyeceğim. Bir tane daha büyük seçeceğim. Çok iyiydi.
Tamam yeter ama son ama. Son. Şunu ye yiyorsan sonra bitirelim videoyu.
O çok küçük ya.
En büyüklerini mi seçiyorum Pelin? Pelin daha büyüğü olamaz zaten. O ne? Kafan kadar. Hadi at ağzına, at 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 at. Vay.
Dur arkadaşlar göstereyim yakın.
Göster göster. Kameraya dokunma ama.
Tamam.
Şöyle.
Tamam gel.
Hala yanında.
Hadi at. Tekte at. Yoğurt vereceğim hemen.
Şey yap. 3'e kadar say.
1, 2, 3. Hadi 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 hadi. Hadi.
<laughs> 3'e kadar say.
Hadi 1, 2, 3. Arkadaşlar Pelin tam bir acı biber canavarı çıktı ya. Evde acı biber dayanmıyor Pelin'e. Kort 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 nasıl da yiyor.
Bir tane daha. Bir kaşık daha.
Daha bitti. Yoğurt bitti Pelin. Tamam. Yeter. Pelin kaç tane yedin?
Bilmiyorum.
7 tane. Arkadaşlar Pelin fena acı biber yiyor.
Yanıyormuş bunlar.
Pelin'e